Merhabalar. Universal App ve Universal Cloud web serimizin 5.sine hoş geldiniz. Bugün konumuz Office 365. Ben kendimi tanıtayım. Çiğdem Kayalı. Microsoft Türkiye'de Office'ten sorumlu pazarlama yöneticisi olarak çalışıyorum. Berfin'cim, seni tanıyalım.
Teşekkürler Çiğdem. Ben de Berfin Ötümlü, Microsoft'ta Office Ürün Pazarlama Müdürü olarak çalışıyorum.
Evet Berfin'cim, konumuz Office 365.
Tartışmasız.
Öncelikle istersen nedir diye başlayalım. Office 365 nedir?
Aslında Office 365 bildiğimiz ve kullanımı çok yaygın olarak gördüğümüz Word, Excel, PowerPoint uygulamaları ile beraber ve bunların en güncel versiyonları ile hiçbir donanım yatırımı yapmadan e-posta, dosya doküman sistemleri yönetimi ve anlık iletişimi çerçevelediğimiz bir hizmet sistemi bütünü gibi düşünebiliriz.
Peki adı Office, yani sadece içinde Office uygulamaları mı geliyor? Böyle mi anlamalıyız?
Değil aslında. Bir kez bir parçası evet Office uygulamaları, fakat bunların en güncel sürümleri. İkincisi servis olarak sunduğumuz bir e-posta hizmetimiz var ki biz buna Exchange Online diyoruz. İkinci tarafa baktığımızda SharePoint Online dediğimiz dosya yönetimi ve doküman paylaşımı ve SharePoint'in altında oturan bir OneDrive alanı var. Bundan bahsediyor olacağız birazdan. Bir üçüncüsü de Lync, bizim hayatımızın vazgeçilmezi ve Türkiye'de %83'lük bir pazar payına sahip olan anlık iletişim ve sesli görüntülü görüşme hizmetini veren bir sistem gibi düşünebiliriz.
O zaman özetlemek gerekirse Office 365'te bildiğimiz, tanıdığımız Office var. Bunun yanı sıra pek çok şirketin zaten kullandığı Exchange'in buluttaki versiyonu var.
Evet.
SharePoint yine pek çok portal altyapısında kullanılan bir yapı. Yine onu da servis olarak sunuyoruz. Bir de Lync'ten bahsettim.
Evet.
Lync'i herkes kullanmayabilir. Lync tam olarak nedir?
Aslında Lync bizim şu anki sesli görüntülü iletişimdeki en büyük silahımız Microsoft olarak. Ve Türkiye pazar payına baktığımızda da zaten kurumsal tarafta en çok kullanılan hizmet gibi düşünebilirsin. Örneğin şirketlerde farklı lokasyonlarda şubeler var ve iletişim zorlukları yaşanıyor. İşte cep telefonları tarafında, maliyetler tarafı düşünüldüğünde aslında Lync tamamıyla burada devreye giriyor. Çünkü seyahat masraflarını kısıtlıyor. Artık kurumlardaki çalışanlar bir yere gelmek zorunda değil, toplanmak zorunda değil. Uzaktan erişimle tek bir platform üzerinden anlık görüşmeler yapabiliyorlar. İsterlerse videolu görüşmeler yapabiliyorlar ya da Outlook'la entegre çalıştığı için Lync, orada çalışanların anlık iletişim durumlarını görebiliyorsunuz ve eğer uygunsa anlık iletişimi başlatıyorsunuz, sorularınıza cevap alabiliyorsunuz.
Yani sesli, görüntülü iletişim. Sanki böyle seninle yüz yüzeymişiz gibi uzakta da olsak toplantılar organize edebiliyoruz.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Peki bu 365 senin anlattıklarından hani daha büyük kurumlara hitap eden bir çözüm mü? Yoksa herkese hitap eden bir çözüm mü?
Office 365'in herkese hitap eden planları var gibi düşünebilirsin ve her segmentte her fiyat baremine oturan.
Dolayısıyla istekler değişiyor aslında kurumlara baktığımızda. KOBİ'lerin ihtiyaçları farklı, kurumsal kullanıcıların ihtiyaçları ya da kamu müşterilerinin ihtiyaçları farklı. Dolayısıyla her sektöre, her hizmet birimine farklı planlarla gidebiliyoruz ve ihtiyaçlarını karşılıyoruz üretkenlik anlamında.
Peki bunu sadece Microsoft platformunu kullananlar mı kullanabiliyor? Yani ben illa PC'mden mi ya da Windows telefonumdan mı ya da Windows tabletten mi bağlanabiliyorum bu bulut servislerine?
Aslında Office 365'in çıkış amacı tamamıyla bu faydayı öne çıkartmakta. Çünkü artık tek platform hiçbir yerde devam eden bir iletişim değil. Dolayısıyla Office 365'teki en büyük fayda müşteriye sadece tek bir işletim sistemi üzerinde hizmet vermek değil, birden fazla ki bu Windows başta olmak üzere iOS uygulamaları, iOS işletim sistemi üzerinde ve Android işletim sistemi üzerinde aynı üretkenliği sağlamakta. Dolayısıyla Office 365 kullanıcısı olan bir kişiyi düşünürsek, işte Windows cihazında ya da iOS işletim sisteminin çalıştığı iPad'inde ya da Android tableti üzerinde bir lisansla Office 365'in üretkenliğini tadabiliyor.
Peki Windows'ta sonuçta çok zengin bir deneyim sunuyoruz. Bir Android kullanıcısı ya da bir iPad, iPhone kullanıcısı daha limitli bir arayüzle mi bu servisleri kullanabiliyor?
Değil. Kesinlikle biz aslında aynı deneyimi sunuyoruz. Fakat şöyle düşünebiliriz. Windows'un verdiği içerik ve teknik anlamdaki kapabilitelerle iOS tarafındaki farklı, Android'deki farklı. Fakat her işletim sistemine baktığımız zaman üzerinde çalışan en iyi üretkenlik çözümü olarak Office 365'i sunuyoruz.
Okey, peki şunu görüyorum, yani dünya gerçekten değişiyor. Bu değişen dünyada da hani Microsoft da değişiyor ve eskiden bildiğimiz, tanıdığımız servisleri artık hem her cihaza ulaştırıyor hem de bulut üzerinden daha kurumsaldan KOBİ'ye doğru bütün kitlelerle buluşturuyor diyebiliriz. Peki bu değişen dünyada, bu zenginlikte yazılım geliştiricilerin rolü nedir?
Aslında tamamıyla Office 365 ile beraber ve birazdan bahsederim tekrarda, işte evrensel ofis uygulamaları ile beraber yazılımcılara çok büyük bir fırsat çıkıyor burada. Baktığımız zaman ofis tarafına dünyadaki kullanımı ve Türkiye'deki kullanımı zaten yadsınamayacak kadar fazla. Yine kurumsal tarafa baktığımız zaman Fortune 500 şirketinin %70'inden fazlası Office 365 kullanıyor. Ve bu bize şunu gösteriyor aslında, bu kullanıcıların hepsinin üretkenlik deneyimini artırıcı, hayatlarını kolaylaştırıcı uygulamalar hepimizin hayati ve vazgeçilmez kısımlarından biri. Ve bunu sunan yazılım geliştiricileri tamamıyla pazardan bir pay alacaklar gibi düşünebiliriz.
Peki yine yazılım geliştiriciler dünyasını düşünecek olursak, yani ne tarz uygulamalar geliştirilebilir? Yani 365 anladığım kadarıyla Türkiye'de de çok yaygın diyorsun, dünyada da çok yaygın. Peki yazılım geliştiricileri neler yapabilirler?
Türkiye'de Office 365'i lansmanını yapalı Türkçe olarak 3 yılı aşkın zaman geçti ve kurumsal tarafa bakacak olursak da 250 binden fazla kullanıcı Office 365'te şu anda. Bu bizim için güzel bir rakam ve önümüzdeki 3 yıl içerisinde bu katlanarak devam ediyor olacak. Yazılım geliştirici tarafına baktığımızda da aslında biz Ekim ayında Barcelona'da bir TechEd programı yaptık ve bu TechEd programında güzel bir haber duyurduk yazılım geliştiricilerimiz için.
Hı hı.
Office 365 API'lerini Windows, iOS ve Android işletim sistemleri üzerinde açtık. Bu ne demek aslında? Bu ne demek yazılım geliştiricileri için? Tamamıyla herhangi bir platformda, isterlerse Windows olsun, iOS ya da Android, kendi yazılımlarını Office 365 API'leri üzerinden geliştirebilecekler. İsterlerse e-posta tarafını alabilirler, dosyalar ya da takvim üzerinden uygulamalarını geliştirebilme esnekliğini sunuyoruz artık.
Yani buradan şunu anlıyorum ben. Windows için API'ler zaten mevcuttu.
Evet.
Artık diğer platformlar, Android ya da iOS platformları için de API'leri açtı Microsoft. Peki bu ne demek oluyor? Yani ben bir yazılım geliştiricisiysem Windows için ayrı uygulama, iOS için ayrı, Android için ayrı uygulama mı geliştireceğim? Yoksa hepsi için ortak bir geliştirme imkanı da var mı?
Aslında farklı farklı platformlar için evet bu esnekliği sağlıyoruz. Yazılım geliştiricilerimizin hepsi ayrı eforlarla farklı işletim sistemleri üzerinde, farklı platformlar üzerinde geliştirebilirler. Fakat tek bir eforla da bunu gerçekleştirebiliyorlar. O da örneğin JavaScript üzerinden belirli sağlayıcılarla beraber, belirli kontaklar üzerinden bu yazılımı geliştirebilir ve tek bir uygulamayı Office 365 API'si üzerinden geliştirerek isterlerse Android'de kullanırlar, isterlerse iOS ya da Windows cihazlarında.
Okey. Peki şu geliştirmeyi birazcık daha açalım. Önce Office uygulamalarından başlayalım istersen.
Tabii.
Bildiğimiz Word, Excel, PowerPoint, Outlook, bunlarda ne gibi geliştirmeler yapabiliriz?
Şimdi zaten Office uygulamalarına baktığımız zaman Word içerisine ya da Outlook'un içerisine girdiğinizde bir Apps for Office başlığı göreceksiniz.
Hı hı.
Buraya girdiğinizde zaten globalde 1200'den fazla Office uygulamaları olduğunu görüyoruz. Şu anda sadece hani global tarafta açılmış bir uygulama mağazası var. Fakat yakında Türkiye'ye de geliyor olacak bu. Yani Türk yazılım geliştiricileri de burada konumlanabilecekler artık. Fakat globaldeki yazılımlara da baktığımız zaman aslında işte Word için pluginler yapılabiliyor ya da Outlook için bazı add-on'lar geliştirilebiliyor. Ama sadece bunlar değil. Baktığımızda farklı olarak SharePoint üzerinden de gelişimler sağlanabilir ya da Yammer üzerinden. SharePoint bizim temel dosya doküman yönetim portalimiz ve şirketlerin belirli ihtiyaçları oluyor. İşte doküman yönetimi uygulaması ya da evrak yönetimi uygulaması gibi ya da iş akışı uygulamaları gibi. Dolayısıyla bizim açtığımız API'ler üzerinden de SharePoint üzerine uygulamalar geliştirilip SharePoint Online ile beraber entegre bir çözüm sağlayabiliyorlar.
Oldu. O zaman anlıyoruz ki yani hem bildiğimiz, tanıdığımız Office uygulamalarıyla ben yazılım geliştirebiliyorum.
Evet.
Hem de Office 365'in sunduğu diğer servislerle de yazılım geliştirebiliyorum.
Hı hı.
Peki, tabii lütfen, lütfen.
Burada bir örnek vermek isterim aslında. Office tarafı için de vermek isterim. Çünkü SharePoint'ten bahsettik. Örneğin bahsettiğim gibi aslında TechEd'de Office 365 API'lerin açıldığını bahsettik ve artık yazılım geliştiricileri e-posta tarafına, dosya tarafına ya da takvim adres kişileri tarafına ulaşabiliyorlar API'lerle beraber. Ve geliştirecekleri yazılım şöyle bir yazılım olabilir. İşte Office 365 ile beraber e-posta ve doküman dosya mesajlaşma kısmı üzerinden bağlanarak bir satış otomasyon sistemi uygulaması geliştirebilirler.
Ya da takvim tarafına ve adres listesi tarafına ulaşarak bir seyahat uygulaması geliştirebilirler ve bunlar tamamen aslında Office 365 kullanıcısına değer yaratan uygulamalar.
O zaman anlıyorum ki yani Office 365 bir kere çok zengin bir ürün. Çok geniş kitlelere ulaşmış ve ulaşmaya da devam edecek.
Kesinlikle.
Kurumsaldan KOBİ'ye kadar pek çok müşteriye uygun bir platform ve aslında her alanda da yazılım geliştirici olarak bir fırsat var.
Evet.
Peki şunu sorayım. Normalde Microsoft'ta bir ürün 3-4 senede bir çıkar. Yani bir ürün çıkar, 3-4 sene sonra yeni bir versiyonu çıkar. Şimdi Office 365'e bizim bildiğimiz, tanıdığımız bu platformları buluta taşımış olduk. Oradaki süreç nedir? Yani ne sıklıkla bu platform güncellenecek ve yeni servisler piyasaya sunulacak?
Şimdi dediğin gibi aslında biz Office tarafına bakacak olursak geçmişte hep 3 yılda bir, 4 yılda bir Office'in yeni sürümlerini sunduk. İşte Office 2003'te başladık, 2007, 2010, 2013. Fakat baktığımızda artık bu dünya değişiyor dedik ve bizim de bu dünya değişimine ayak uydurmamız gerekiyor. Dolayısıyla artık zaten yıllardır konuşulan bir bulut olayı var, sohbeti var. Dolayısıyla biz bunun aslında öncülerindeniz Microsoft tarafında ve Office 365 bildiğimiz bu 3 yılda bir, 4 yılda bir yenilenen bir servis değil. Office 365 doğası gereği zaten bulut hizmeti olduğu için Microsoft ne zaman bir güncelleme yaptığında Office 365 kullanıcıları bu güncellemeyi otomatik olarak alıyorlar ve en güncel versiyonunu kullanabiliyorlar diye düşünebiliriz.
Peki yine şunu sormak istiyorum. Şunu anlıyorum. İşte Office, Exchange, SharePoint, Lync dedin ve bunların yeni versiyonları çıkıyor diye anlattın.
Evet.
Peki bu paketler hep sabit mi yoksa yeni ürünler hayata katılıyor mu? Buradaki gelişme nedir?
Burada güncellemelerden evet biraz bahsedelim. Son 3 aya bakacak olursak eğer tüm güncellemeleri anlatmaya kalkarsam burada 2 saat muhtemelen anlatıyor olacağım.
O kadar vaktimiz yok.
Dolayısıyla aslında son 3 ayda 150'den fazla güncelleme yaptık Office 365'e.
Evet.
Ve Office 365'i sabit bir plan gibi düşünmemek gerekir. Yani bir paketi büyütmüyoruz, bir paketi genişletiyoruz. Bu ne demek? İşte var olan belirli hizmetler var dediğin gibi Exchange tarafı, işte SharePoint tarafı, OneDrive tarafı ve bir Lync tarafı var. Baktığımız zaman yola çıkarken bizim Exchange Online dediğimiz e-posta hizmeti kısmına baktığımızda kurumsal müşterilerimizden, KOBİ'lerimizden şöyle geri bildirimler aldık. İşte e-postalarımız doluyor, arşivlemede sıkıntı yaşıyoruz ve biz bu geri bildirimleri Microsoft içerisinde çalıştık ve Office 365 kullanıcılarının alabileceği hakları işte 25 GB'dan artık 50 GB'a çıkarttık. Dolayısıyla standart bir Office ya da Exchange Server kullanan müşterilerimiz bu hakka sahip olamazken Office 365 ile kullanıcıların Exchange tarafına verdiğimiz Exchange Online hizmetiyle beraber artık bu update'i, bu güncellemeyi almış oldular.
Yine bir örnek, OneDrive for Business diyorum. Bu ne demek? İşte bizim normalde tüketici tarafına sunduğumuz Outlook hesapları ya da Hotmail hesapları altında bir OneDrive alanı var tüketiciler için sunduğumuz.
OneDrive bulut depolama alanı oluyor değil mi?
Aynen, evet. İşte tüketici tarafına baktığımızda ev, hani hane halkı diye düşünelim ya da öğrenciler gibi düşünelim. Onların zaten Outlook altında ya da Hotmail altında belirli ve ücretsiz 15 GB'lık alanları var. Ve burada işte dokümanlarını saklayabiliyorlar, resimleri depolayabiliyorlar, müziklerini depolayabiliyorlar.
Evet. Ve bunlar sadece Microsoft dosyaları olmak zorunda değil. Resim de, fotoğraf, video da olabilir.
Değil, aynen. Tabii. Hepsi olabilir. Kurumsal tarafa baktığımız zaman çok daha fazla güvenlik tarafı öne çıkıyor ve biz bu OneDrive altyapısını kurumsal taraftaki güvenlik, compliance, privacy özellikleri birleştirdiğimiz zaman OneDrive for Business ürününü çıkarttık. Eskiden bildiğimiz ismi SkyDrive'dı bunun. Dolayısıyla SkyDrive Pro diyorduk biz buna. OneDrive for Business'la beraber Office 365'te ilk yola çıkarken burada sunduğumuz depolama alanı 25 GB'tı. Fakat biz bunu güncellemelerle beraber 1 terabayta çıkarttık.
Hı hı.
Ve sadece Office 365 abonelerinin sahip olabileceği ücretsiz bir 1 terabayt alan.
Evet.
Ve bu çok büyük bir alan aslında. Ve yine çok yakın.
Ya ve bu bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Hani buna belli bir ücret ödüyoruz. Yıllık bir servis.
Tabii.
Böyle bir servis çıktı diyelim ki benim depolama alanım daha büyüdü. 1 terabayt oldu.
Hı hı.
O zaman Microsoft'a daha fazla mı ücret ödemem gerekiyor?
Hayır, bu Office 365 ile gelen bir hizmet olduğu için siz Office 365'in bedeli neyse, işte kurumsal anlaşmanızda olan ya da KOBİ tarafındaki yaptığımız belirli lisanslama metotlarında aynı parayı ödüyorsunuz. Fakat güncellemeler sürekli artıyor, müşteri tarafına verdiğimiz fayda sürekli artıyor ve fakat bunun üzerine hiçbir ek ücret almıyoruz.
Yani ben bir abonelikle başlıyorum. İşte aylık ödeyebiliyorum ya da yıllık ödüyorum.
Evet.
Ve o süreç zarfında Microsoft'un yaptığı bu güncellemelere ben otomatik olarak sahip oluyorum.
Sahip oluyorsunuz. Aynı şekilde ve çok yakın zamanda yine duyurduk. 1 terabayt da yetmedi bize. Biz artık bu depolama alanını sınırsıza çektik. Dolayısıyla artık hangi dokümanınız varsa, hangi dosyanız varsa hepsini tek bir yerde.
O zaman artık depolama sorun olarak ortadan kalkıyor.
Artık USB ortadan kalkıyor Çiğdem.
USB ortadan kalkıyor. O dosya neredeydi?
Tabii. Ve en güncel versiyonlarına ulaşıyorsunuz. Düşünün bir ekiple beraber çalışıyorsunuz.
Evet.
Çünkü OneDrive artık sadece depolama alanı gibi düşünmemek gerek. Sizin dışarıya açıldığınız dosyaların yönetimi gibi de demek. Siz içeriden OneDrive'da belirli insanların buraya erişim hakkını sahip verebilirsiniz. Ya da dışarıyla da dosyalarınızı paylaşabilirsiniz. Çünkü öyle dosyalar var ki.
Yani evet, dosya paylaşmak her zaman büyük bir sıkıntı olmuştur.
Tabii.
Hani bir, son versiyon nerede?
Yani
İki, işte bunu paylaşmak ya da aynı dosya üzerinde beraber çalışmak. Bütün bunları yapabiliyorum.
hepsini OneDrive üzerinden, OneDrive for Business üzerinden yapabiliyorum.